Fiyatlar mı yükseliyor ne? Sanki bir huzursuzluk hissettim. Evet, yükseliyormuş. Olamaz. Dün aldığım şeyi bugün alamıyorum. İnsanlar bunun gibi çok ciddi stresler yaşamaya başladı. Özellikle son dönemde anksiyete ile ilgili, kaygı bozukluğu ile ilgili nasıl başvurular alıyorsun?
Böyle bakınca tabii psikologlara olan ihtiyaç tabii arttı diyebilirim. Şu an başlangıç maaşlarıyla İstanbul'da yaşayan üniversite mezunlarından da bahsediyorum yani. Evlerinden çıkamıyorlar.
Selam selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Emir Erünsal, uzman psikolog. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın Aslı?
İyiyim, teşekkür ederim. Geçenlerde oturuyorduk, dedim ki niçin benim kanalıma gelmiyorsun? Benim kanalım var, gelsene <laughs> konuşuruz. Oradan neler konuşuruz dedim. Ve çok güzel konu başlıkları belirledik. Buradasın, hoş geldin, iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Bir süredir böyle viral olan bir video var. Ne diyor o videoda? Düzeleceğiz inşallah be. Ne zaman baba, mezara girince mi? Diyor başka biri de. Yok. <laughs> Neyse, o kısmını ben söylemeyeyim. Ne zaman baba, mezara girince mi? Düzelecek miyiz? Bu hastalık ne zaman geçecek? Aa geçti, yeni bir hastalık mı çıkacak? Fiyatlar mı yükseliyor ne? Sanki bir huzursuzluk hissettim. Evet, yükseliyormuş. Bir ay önce aldığım şeyi bugün alamıyorum. Olamaz. Dün aldığım şeyi bugün alamıyorum. İnsanlar bunun gibi çok ciddi stresler yaşamaya başladı. Ekonomi bizi daraltıyor, hastalık bizi daralttı. Onun dışında hepimizin ayrı ayrı da stresleri var. İşte sınavlar, evlilik, yürütmek bir ilişkiyi, her şey bir stres sebebi oldu. Ve bunu da dış etkenlerle bağdaştırınca çok fazla böyle karışık bir bombardımana tutuluyoruz aslında. Bu etkilerin hayatımızdaki iz düşümü nasıl oldu ve size sirayeti nasıl oldu? Çok fazla hasta geliyor mu, arttı mı? Pik yapmıştır diye düşünüyorum.
Hı.
Özellikle son dönemde anksiyete ile ilgili, kaygı bozukluğu ile ilgili nasıl başvurular alıyorsun?
Yani o zaman pandemiden itibaren alalım.
Evet.
Yani bizim ülkenin gündemi biliyorsun hep böyle şeydir, hızlıdır, dinamiktir yani standart Avrupa ülkelerinin gündemlerine göre. Biraz da baktığımız zaman bizim psikologlardan da böyle çok ünlü olanların yazdığı kitaplara falan kaygı çağı nitelendirmesi var zaten 20.
Hı hı.
yüzyılda da 21. yüzyılda da. Peki hani daha önce verdiğin örneklere baktığımızda işte ilişki ya da varoluşsal problemler, ekonomik problemler, maddi problemler bunlar her çağın üç aşağı beş yukarı 20. yüzyıldan sonra, ikinci savaştan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra her şeyin, herkesin, her ülkenin varoluşsal problemleri kadar insanlara kaygı yapıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama buradaki değişmeler enteresan oldu. Yani bundan 100 yıl önce bir önceki pandemi İspanyol gribi, Birinci Dünya Savaşı'nı bitirdiği söyleniyor.
Hı
Bu pandeminin de geldiğinde bizim çağımıza denk gelmesi yani gerçekten enteresan oldu. Çünkü bir yandan da iletişim çok gelişti. Bu ne demek bizim psikoloji biliminde? Çok fazla bilgi akışı var demek.
Dünya global bir köy haline geldi ve evet.
Aynen öyle diyorlar. Tabii ki bundan kendini korumak da bazen mümkün oluyor, bazen mümkün olmuyor. Yani biz böyle sürü haline kolektif de hareket eden ülkelerdeniz. Bir de bu cep telefonlarını yenileme işleri, sosyal medyaları kullanma işleri Türkiye'de diğer ülkelerin çoğundan da yüksek aslına bakarsan yani. Bazen Çin'le boy ölçüşecek kadar hani nüfus oranlarına bakarsan hani 1,5 milyara 80 küsür milyon yani Çin'le boy ölçüşecek kadar işte Kore'ye yetişecek kadar yoğun şey var.
Hı hı.
Data transferi ve data akışı var yani.
Hı hı.
Bu ne demek? Çok fazla kıyaslanıyorsun, kıyaslıyorsun demek. Ya da bir şeyleri görüyorsun, daha fazlasını yapanı görüyorsun, daha azını yapanı görüyorsun, daha fazlasına sahip olanı görüyorsun, daha azına sahip olanı görüyorsun.
Hı hı.
İnsan da yaratılışı gereği çok aşağıdakine bakmayı sevmez, hep yukarı çıkmak ister, adaptif olarak, dinamik olarak. O yüzden bir kaygı söz konusu oluyor kıyasla, göreceli olarak.
Hı hı.
Pandemide de biraz eve izole ediyorsun insanları. Ellerinde de ne vardı? Sadece sosyal medya vardı aslına bakarsan. Biraz işte internet televizyonları vardı. IPTV dedikleri kanallar, network kanallar vardı. Bunun yanında da işte standart medya vardı elimizde, televizyon. Çok fazla dışarı çıkmamız da yasaklandı. Sokağa çıkma yasakları oldu.
Sen böyle deyince aklıma şey geldi. Sakin ol Şamp diye bir paylaşım.
<laughs> Evet, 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 evdeyim.
Evet, evdeyim ama yalının bahçesinde spor yapıyorum.
Tabii.
Rahatıma bakıyorum falan.
Herkesin evi de o kadar değil.
Evet.
45 metrekare nette yaşayan insanlar da vardı.
Evet.
Onlar çok zorlandılar. Yurt dışına giden nitelikli göçmen Türkler de çok zorlandılar. Çünkü her yer karantina altına alındı. Bazı Avrupa ülkelerinde yani belli saatten sonra sokağa çıkma yasakları falan uygulanmaya da devam etti gece saatlerinde.
Hı hı.
Bizde de devam etti. Şimdi biraz <laughs> hafızam silmiş oraları ama böyle bakınca tabii psikologlara olan ihtiyaç tabii arttı diyebilirim.
Hı hı.
Yani bir de online bir devinim oldu. Bu yavaş yavaş geliyordu zaten. Hani pandemiden önce belki tek tük seanslar yapılıyordu online.
Hı hı.
Hatta bazı ekol sahipleri işte psikanalitik, psikodinamik ekoller bunu pek sevmiyordu, istemiyordu, direniyordu da diyebiliyorum. Ondan sonra bunların araştırmaları da yapılıyordu. Bu böyle kaplumbağa hızıyla ilerleyen bir dönüşümken, değişimken pandemi bunu çok hızlandırdı.
%94'e 95'e yakınsar bir efekt oranı var online terapilerinde. Yüz yüze terapiler gibi. Ve bir anda iş arttı. Hatta bazen şey diyorduk yani, ya böyle daha iyi.
Hı hı.
Tam saatte geliyorlar, İstanbul trafiğine kalmıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim, evlerinin rahatında, konforunda yapıyorlar. Tabii ki birkaç tane böyle negatif konusu da oldu. Nedir işte, babasından dert yanacak, yanamıyor. <laughs> Çünkü yan odada babası var. Hani bir kliniğe geldiğin zaman kapı kapanır. Birebir kalırsın içeride danışanınla, psikoterapisti olarak. Ve bu bir gizlilik içeren bir şeydir. O odadan bir şey çıkmayacağı daha en baş seansta çerçeve çizilirken adlandırılır zaten.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu biraz şeye, burası biraz şey çürüyor. Yani güven lazım karşılıklı.
Tabii zorlaşıyor.
Bu süreç içinde hiç kliniğe gelmeden, yüz yüze gelmeden başlatıp bitirdiğimiz terapiler oldu mesela. Ya da işte terapistine yüz yüze gelirken online'ı kullanaraktan devam eden, hibrit modeller kullanarak devam eden, şehir dışına çıkan, yurt dışına çıkan, oralarda eğitimine devam eden insanlar devam etti. Ve olmaz olur mu?
Yani ciddi bir artış oldu bu kolaylıkla birlikte.
Arttı. Bir de her saate yazabiliyorsun. Çocuklar okula gitmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim, evden home office çalışıyor insanlar. Yani normalde terapistlerin standartında iş sonrası, hafta sonu, okul sonrası gibi yerler daha dolu olur görece.
Hı hı.
Aşağı taraflara daha işte çalışması daha özgür olan insanlar ya da işte ev hanımları ya da üniversite öğrencileri, o gün dersi olmayanlar falan ya da işini ayarlayabilen daha serbest, özgür insanlar gelirken bir anda bütün slotlar, boşluklar dolmaya başladı.
Hı hı.
Tak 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 böyle. Yorucu bir şeydi tabii ki. Biraz azalıyor şimdi yavaş yavaş neyse ki. İşte güneş var, dışarı çıkılabiliyor, maske yasakları kalktı derken ekonomi.
Hı hı. Hemen ben bir şey soracağım.
Tabii.
Şimdi tüm bunlar, bu saydığın şeyler evet benim terapi almamı sağlayabildi, kolaylaştırdı vesaire.
Hı hı.
Ama benim maddi durumum çok kötü ve ekonomi gittikçe de beni hançerliyor.
Hı hı.
Sırtımdan, <laughs> önümden, her yerden hançerliyor ve kımıldayacak halim yok.
Hı hı.
Ve gerçekten çok ciddi bir kaygı bozukluğu yaşıyorum.
Hı hı.
Çünkü yarın ne yiyeceğimi bilmiyorum. Kışın giyinebilecek miyim bilmiyorum. Barınabilecek miyim bilmiyorum. Bir tanesi dedi ki çocuğumu caddeden yürütmüyorum. Canı bir şey çeker de almak ister. Ben de alamam diye. Bunlar çok ciddi travmalar ve hepimizin de zihnine kazındılar.
Doğrudur. Hı hı.
Başkalarının travmalarını şu anda biz de yaşıyoruz ve hatırlayacağız. Peki benim bu kadar ciddi bir stres dalgam var ve kaygı bozukluğum başladı. Maalesef yardım da alamıyorum. Ne yapmam lazım?
Hı hı. Ya yardım alamamak diye bir şey aslına bakarsan şu an Ekonomik nedenlerden dolayıysa devlette her zaman psikiyatri servisleri ve onlara bağlı psikoloji departmanları, bölümleri bulunuyor.
Dur. Randevu alamıyorum.
Evet, alamıyorsun.
Yok.
Tamam, beni tamamladın. Evet, bekleme listesi var. Bekliyorsun. Ama bu zaten sadece psikolojide olan bir şey değil. <laughs> Türkiye'de bütün tıpta olan bir şey. Devlette parasızsa bekleme listesi var. Yani MR'da gecenin ikisinde gidiyorsun bazen.
Evet. Hı hı.
Oluyor. Hani bunu bizim meslek grubunun adına konuşmam lazım. Yani onların defansına konuşmam lazım. Sıkı çalışıyorlar devlette.
Hı hı.
Yani yoğun çalışıyorlar. Grup terapilerinden tut da birebir terapilerde de var. Ama tabii bekleme listesi var. Yani bu biraz geciktiriyor işi. Ama zaten tabii.
Evet, 3 ay var, 4 ay var diyelim ki randevuma ve ben gerçekten artık yaşayamıyorum.
Hı.
Hatta bazılarında o kadar
O zaman zaten psikoterapilikten ziyade <laughs> ilaçlık olmuşsun demektir.
yine gidersin doktora mı diyorsun?
Yani psikiyatrdan bir ilaç alıp biraz birkaç hafta o ilacın etki etmesini bekleyip ondan sonra psikoterapiye gelmek lazım. Lakin şöyle bir şey var.
Tamam. Onu da yaptım. Sen biraz daha şey ol, halkçı ol şu an. Tutun bizi, tut bizi. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Benim hayatımın konforunu arttırmam için ne yapabilirim? Bana önerilerde bulunur musun?
Ya öncelikle eğer durum maddi bir şeyse ki herkes gördüğünden geri kalmaya başladı. Çünkü çok acayip bir yükseliş oldu.
Evet.
Yani 20 yıldır ilk defa böyle bir şey görüyoruz. Bu kadar oranla görüyoruz. Yoksa bizim insanlar enflasyona bağışıklığı olan alışkın insanlardır, tasarruf etmeyi bilen insanlardır ama 20 yıl böyle yaşayınca insanların hafızasından da yavaş yavaş giden bir şeydi.
Alışık. Evet. Hı hı.
Yani insan adapte olmayı becerebilen bir varlıktır aslına bakarsan. Ama tabii gördüğünden geri düşmek kimsenin de sevdiği bir şey değildir. Yani daha önceden 5 kere çıkabiliyorsan şimdi 2 kere çıkman gerekecek.
Çok da zor bir şey.
Daha önceden şuraya tatile gidebiliyorsan şimdi onun ya gününü kısaltacaksın ya da hesaplısına gideceksin demek bu.
Ya da hiç gidemeyeceksin.
Yani hani adapte olmak söz konusu olunca evet hiç gidemeyeceksin ya da atlatacaksın bir sene falan. Ya onu bırak, bu o kadar büyük bir skalada ki hani keyifleri, hobileri yapmaktan ya da böyle hafta sonu dışarı çıkıp kendini bir eylemekten aştı artık. Yani şöyle aştı. Bizim zamanımızda ben 2007 mezunuyum üniversitede. Bizim zamanımızda üniversiteden mezun olup böyle maaşlarla yani başlangıç maaşlarıyla işe giren insanlar 3 aşağı 5 yukarı hani devlet memuriyetinde de olsa, özel sektörde de olsa, kendi de bir girişimde yapsa İstanbul'da bir başına 1+1 bir ev tutuyordu. Ha belki çok süper muhitlerde olmuyordu bu ama bir hayata başlama şeyi vardı.
Yaşayabiliyordu. Hı hı.
Yani o kirasını ödeyebiliyor, ondan sonra ne bileyim faturasını ödeyebiliyor, sonra da dışarı çıkabiliyor, sosyalleşebiliyor ya da sevdikleriyle vakit geçirebiliyor.
Hı hı.
Bunlar insanın kendini gerçekleştirebilmesi ve özgüveninin yukarı doğru gidebilmesi için önemli basamaklar.
Şu an başlangıç maaşlarıyla İstanbul'da yaşayan üniversite mezunlarından da bahsediyorum yani. Biraz da eğitimine de yatırım yapmış ailelerin çocuklarından bahsediyorum.
Hı hı.
Evlerinden çıkamıyorlar. Hadi onu bıraktım. 3-4 yıllık çalışan profesyonel hayatlarına başlamış insanlar bile şu an tek başlarına evlere çıkamıyorlar. Hadi buna da adapte olsun. O da paylaşmaya başlasın diyelim. Ya da ailesinin yanında dursun diyelim. Bunlar insanların çok uzun süreler yaptıkları yatırımların hüsrana uğraması demek aslında kabaca bakarsan ve bu bir hayal kırıklığıdır.
Büyük bir hayal kırıklığı.
Yani bunu yapamıyor, işte tek başına eve çıkamıyor, istediği gibi gönlünce bir harcama yapamıyor, bir şey alamıyor.
Ya da bir araba almak nedir yani?
Yani evet, Avrupa ülkeleri için hani belki
Evet. Hep vardır ya o 18 yaşına gelince araban olacak falan muhabbeti.
tabii tabii yani genel bir ihtiyaç, işte temel ihtiyaç ama buna adapte ol.
Temel ihtiyaç.
Hadi buna adapte ol. Toplu taşımadan adapte ol. Hadi dışarı çıkma sayını kıs. Yediğini içtiğini organize et, tatil sayını düşür ama yani bir de çalışıp emek veriyorsun. Haftada bu çocuklar yani diğer profesyoneller de dahil yani üniversite mezunları üzerinden yürümeyelim. Nereden baksan 40 saate yakın Türkiye'de ondan da daha fazla çalışma süresi var.
Hı hı.
Çalışıyorsun, eline geçen parayla hiçbir şekilde bir dönüşünü sağlayamıyorsun. Yani ödül aksarsa ilgi düşer.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu psikolojide, davranış biliminde çok önemlidir. Yani ödülü aksatırsan aksatırsan yavaş yavaş motivasyon kaybetmeye başlarsın.
Hı hı.
Motivasyon kaybetmeye başladıktan sonra da bırakırsın.
Hı hı.
Yani çoğu insanın ben iş verimliliğinin acayip düştüğüne inanıyorum. Yani psikoloğa gitsin gitmesin.
Hı hı.
İnsanlar mutsuzlar. Mutsuz olan şeylerde, topluluklarda kavga artar. Ev içi kavga artar. Sosyal ortamdaki dalaşmalar artar. Bağımlılık artar.
Ki üstüne bir de mülteci problemimiz var.
O da var.
Bununla birlikte iyice herkes patlamaya hazır bombaya döndü.
Evet, trafikte de görüyorum zaten.
Evet.
Trafikte de kapışanlar çok fazla. Her dakika daha fazla şiddet haberi görmeye başlıyorsun.
Ne diyelim bu insanlara? Gidin ilaç için mi diyelim ya da kitap okuyun ya da işte meditasyona verin kendinizi falan mı diyelim? Ne diyelim?
Yani tabii ki herkesin belli görevleri var üstüne düşeni yapması gereken. Politikacının görevi ekonomiyi belki organize etmek ve devlet kurumlarının görevleri ama hani onun ahkamını kesemem şu an, benim bildiğim alanlar değil bu alanlar. Ama yani ne verebiliyorsun tavsiye edersen abi para harcamadan bir parkta düzenli yürüyüşler işlevseldir. Efendime söyleyeyim yani illa para harcayarak bir şey yapmak yerine para harcamadan daha produktif, üretken eylemler de yapmak gerekebilir. Yani spor yaparken ne üretiyorsun dersen ya beden sağlığı üretiyorsun. Belki biraz böyle bir ter atıyorsun.
Hı hı.
Biraz kaygını kontrol etmek için spor işlevsel olabilir.
Hı hı.
Nefes örgütlenmeni, nefes terapisi, müzik dinlemek.
Müzik dinlemek. Hı hı.
Evet, Belki deniz kenarlarına gitmek, sevdiklerle daha bir arada olmak, piknik stili bir şeyler yapmak, belki restorana gitmekten, belki arabayı daha az kullanmak zaten hani fiyatlar, benzin fiyatları da artmaya başlıyor. Daha çevrelerde bulunmak. Çünkü bu şehirde biliyorsun hani çok popüler gece eğlence mekanları vardır. Taksim'e gidersin, Beyoğlu'na gidersin, Karaköy'e gidersin, Bebek'e gidersin.
Hı hı. Hı hı.
Buralara İstanbullular bir yerden bir yere taşınır gibi giderler. Hep trafik olurdu.
Hı hı.
Şimdi trafik görmüyoruz mesela.
Hı hı.
Barlarda da kulüplerde de azalma var. Yani şeyde müzik dinlemeye katılma da azalma var. Burada belediyelere iş düşüyor belki. Hani daha böyle konserleri organize etmek adına falan.
Evet.
Yani adapte olmak işe gelince önce bir tokadı yiyorsun, ondan sonra adapte olmaya başlıyorsun. Bu iş böyle biraz. O yüzden hani bizim vereceğimiz tavsiyeler kaygı biraz tehlikede olma ihtimallerini kafada çok yükseltmek noktasındadır. Yani biz bundan ölmeden çıkmaya çalışacağız.
Hı hı. Bir de şu var, pandemiden sonra birçok kişi de kendini gösterdi bu. Daha çok işte kapalı alanda bulunamama, metrolara binememe, uçağa binememe, orada ölecekmiş gibi, nefes alamayacakmış gibi hissetme ya da maskelerle nefes alamıyormuş gibi hisseden insanlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu insanların hayat kalitesi de çok düştü. Ne bir sosyal ortama girebiliyorlar, ne de bir yerden bir yere konforla gidebiliyorlar. Benim bu şekilde çok fazla arkadaşım var ve sadece yakın çevremde bile bunun sayısı çok fazla arttı.
Hı hı.
Bir de yine sevdiklerini kaybetme korkusu yaşayan insanlar var.
Tabii. Tabii.
İşte annem babam çok yaşlı, ya onlara bir şey olursa, ya ben birileriyle görüşüp onlara herhangi bir hastalık götürürsem gibi kaygılar baş gösterdi.
Hı hı.
Ve bunlar da kalıcı hale geldi bir yerde maalesef.
Hı hı. Olacaktır.
Evet.
Olacaktır. Bunu bekleriz çünkü kaygının insana yaptığı hayat kalitesini bozmaktır. Nasıl bozarsın hayat kaliteni?
Hı hı.
Kaygılanmaya başladığın mecralardan yavaş yavaş kendini izole etmeye başlarsın. Ya da tek başına baş edemiyorsan partnerinle beraber girme gibi bir başa çıkma stratejisi geliştirirsin. O başa çıkma stratejisinde de artık partnerinde time'lar, zamanlar tutarsa, o zamanlar tutmuyorsa yine yarı yarıya kaliten düşer.
Hı hı. Hı hı.
Ve yavaş yavaş işte sinemaya gitmemeye başlarsın, uçak kullanmamaya başlarsın, dışarı pazara gitmemeye başlarsın. Yavaş yavaş evde olan bir hayat olmaya başlar. Araba kullanmamaya başlayabilirsin.
Kendini konfor alanında tutmaya çalışıyorsun ama aksine evet.
Aynen, güvenli evinde daha doğrusu bizim adım şeyimizde, terminolojimizde güvenli evde bulunmaya başlarsın.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş da hayatının kalitesi ve kontrolünü kaygı yönetmeye başlar. Senin zihnin değil, mantığın değil, akılın değil, yükselmiş ve işlevsel olmayan bir duygu yönetmeye başlar seni.
Hı hı. Hı hı.
Pandemiyle alakalı evet kalıcı olan bir nüfus oranı olacaktır böyle şeylerle ilgili ama yavaş yavaş eğer yeni bir dalga gelmezse bunlar azalır. Yani belli unuturuz yani
Ki hiç yaşanmamış gibi de unutacağız.
Çok çabuk sileriz diye düşünüyorum.
Kolektif hafızadan silinir.
Hı hı.
Tabii kayıp yaşayan insanlar var. Bu kayıp yaşayan insanların travmaları var.
Evet.
Annesine babasına bulaştırıp onların vefatına köprüleme yapmış insanlar var. Kendilerini suçlayan insanlar var.
Hı hı.
Bunlar geliyor. Klinikte tedavi görüyorlar. Yas süreçlerini tamamlıyorlar. Kendilerini suçlamaları. Bu travmatik bir deneyim oluyor tabii ki bizim dilimizde.
Hı hı.
Bununla baş etmeye çalışanlar var. Bir de ihtimallerden çok gergin olanlar, dışarı hiç çıkmayanlar var. Çocuklar ergenliklerinin 2 senesini falan evde geçirdiler. Bilgisayar karşısında geçirdiler mesela. Biz daha önceki zamanlarda bu çocukları bilgisayara, ekrana bir saatten fazla maruz bırakmayın diye konuşurken çocuklara online okul, işte çevrimiçi okul verdik.
Oturtmuyorduk, evet.
8 saat <laughs> ders yaptırdık.
Evet.
Ondan sonra elinden de hayır bilgisayarda oynamayacaksın diye alamadık. Bu çok ikiyüzlüce olurdu.
Hı hı. Hı hı.
O nesil komple şu an bilgisayar bağımlısı mesela <laughs> oyun oynuyorlar. Çok az bir yüzdesi.
Oradan sosyalleşiyorlar.
Oradan sosyalleşmeyi buldular.
Evet.
Discord çok popüler oldu.
Hı hı.
İşte hem orada sohbet edip hem görüntü açıp hem bilgisayar oyununu aynı anda oynamak çok popüler oldu. Şu an onlarla uğraşıyoruz biz yani bir adımda. Hani önce oraya adapte olma problemiyle uğraştık. Sonra o pandemiden çıkma problemiyle uğraşıyoruz. Çünkü okula gitmek istemiyor. Onun için çok kolaydı mesela.
Hı hı.
Çünkü 8'de başlayan <laughs> okula 7.50'de kalkıp pijamasıyla oturuyordu bilgisayarın başına.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi İstanbul trafiğinde o çocuğun 8'de başlayan okula 6.50'de servise binmiş olması lazım falan.
Evet. Ciddi bir mesai harcıyor.
Hani aynen aynen. <laughs> Şimdi diyor ki benim nasıl 3 saatim trafikte geçiyor, hiçbir şey yapamıyorum. Haklı, ona doğmadı çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kendi bilmeye başlayan çocuklarda bu isyanlar daha fazla oluyor. Yani 5. 6. sınıfta gidenler çok dert etmiyor da 8, 9, 10 gibi böyle orta son ve lise taraflarında giden çocuklar daha bir isyankar oluyor bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Daha bir böyle yorgunlar, daha bir isteksizler. Sosyal regülasyonları gecikti. Doğru yerde, doğru zamanda doğru davranış gösterme becerileri daha az.
Hı hı.
Böyle şeylerle uğraşıyoruz. Yani bunlar da kaygı yaratan şeyler olduğu için anlatıyorum. Yani dışlanıyorum diye geliyor çünkü. Sana hiçbir zaman ben kaygı bozukluğu yaşıyorum diye gelmez danışan.
Doğru.
Bir sıkıntıyla gelir. Metroyu kullanamaz.
Hı hı. Hı hı.
Kalabalıklara giremez. Arkadaşlarıyla sosyal ilişkilerinde problemler vardır. Herkesin bütün gözleri ona dönüyor zanneder. İşte iletişimde sesini yüksek kullanamaz ya da eleştirilmeye başladığı zaman hemen titreme gelir. Sınavlarda korkmaya başlar. Kaygının yani bunlar görünen iceberglerdir.
Hı hı.
Bunların altı kaygıdır yani. Onları hani biraz daha çözümlemek, biraz daha ortak noktaları bulmak, değiştirmek istediği yerlerde kendinde beğenmediği şeyleri ya da kaçınmalarını, o bizim işimiz işte.
O zaman yapacağımız şeyler en yakın bir Başvurabileceğimiz sağlık kuruluşuna gidip önce eğer randevu alabiliyorsak gidip bir <laughs> tedavi istemek, bu ilaç olabiliyorsa onunla başlayıp ardından bir terapi yöntemi bulmaya çalışmak, elimizdeki imkanları elimizden geldiğince değerlendirmeye, en verimli şekilde değerlendirmeye çalışmak.
Hı hı. Hı hı.
Her şey para demek değil demeyi çok <laughs> istiyorum ama biraz da öyle. Fakat hani nasıl söylesem biraz daha dişimizi sıkacağız. Bugünler de geçecek. Daha çok müzik dinleyip, daha çok kitap okuyup, belki yeni hobiler edinmeye çalışarak, resim yaparak, fotoğraf çekerek bu şekilde bugünleri ve bolca yürüyüşle, oksijenle ve sokak hayvanları ile temasla bence biraz daha rahat atlatılabilir diye düşünüyorum. Emir, iyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Seninle bir bölüm daha olmayı çok arzu ediyoruz. İnşallah onunla da farklı konular konuşacağız.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Seve seve.
Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizleri beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Neden? Çünkü böyle tatlı tatlı konuklar alabilelim <laughs> diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.